Vergi borcumuz varmış minnoş.
Kızım. Anne senin cici. Bak bakayım bana. Oy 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 oy. Hani kızımın popikleri? Leş. Leş gibi misin sen annem? Annem cennet gibi misin? Ay babası gelmiş. Ay babası çok mu severmiş kızım? Çok mu güzelmiş senin kızım? Anne. Aa yakalandım. Aa Berkin ya. Ağzı elimdeyken yapma.
Ağzı elindeyken.
Evet. Oh.
Uy uy uy.
Oş oş os os os.
Uy.
Os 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 os. Oş. Oh, oh, oh. Çok mu güzelmiş benim kuzum?
Çok gözüne baksana, tüyüm var benim kızım. Tüyüm var benim kızım, tüyüm var, tüyüm var, tüyüm var.
Oo.
Uy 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 uy. Uy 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 uy.
Köpek. Ay yavrum, güzel kızım. Hmm. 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 Hadi bay bay yap anne. Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kal.
Bye bye.